Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videomuzda gezi yazısını ele alacağız ve gezi yazısıyla ilgili bilmeniz gereken her şeyi bu videoda sizlere basit bir şekilde anlatacağım. Özellikle basitin altını çiziyorum. Çünkü ders kitabı gezi yazısı ünitesinde konuları o kadar karışık anlatmış ki ben bile toparlarken zorlandım. Sizler de zorlanmayın diye bu videoda bu konuyu basit bir şekilde sizler için sıralayacağım. Dersimize başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanalımıza abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmanız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızda takip etmeyi unutmayın. Özellikle Discord'da bekleniyorsunuz. Hemen dersimize geçelim. Bir kişinin gezip gördüğü yerler hakkında bilgi vermesi, gezdiği yerlerin kültürünü, geleneklerini, coğrafi zenginliklerini, insanların yaşam biçimini edebi bir üslup içerisinde yazıya dökerek anlatmasına biz gezi yazısı diyoruz arkadaşlar. Uzunca bir tanım oldu. Özetle bir insanın gezip gördüğü yerleri yazmasına biz gezi yazısı diyoruz. Gezi yazısı oldukça eski bir türdür arkadaşlar. Çok uzun süredir gezi yazısı yazılır ve bir okuyucu kitlesi tarafından sevilerek okunur. Çünkü insanlar yeni yerler tanımak, insanlar tanımak, yeni kültürler tanımak ister. Ama gezi yazısı günümüzde farklı bir duruma evrildi. Artık insanlar gezip gördükleri yerleri yazmak yerine video olarak paylaşıyorlar. Bunu yapanlardan bir tanesi de benim. Benim aynı zamanda bir gezi kanalım var. Deniz Bozkurt adında. Şu anda ekranın sağ üst köşesinde de çıkıyor. Ya da bu videonun açıklamalar kısmında linki mevcut. Ona da göz atarsanız ve videolarımı seyredip şöyle düşüncelerinizi yorum olarak paylaşırsanız yine ayrıca mutlu olurum. Bekliyorum. Biz dersimize devam edelim. Gezi yazılarında arkadaşlar sadece tabiat güzellikleri değil, orada yaşayan insanların kültürleri, yaşamları, inançları gibi konularda da bilgi verilir. Yani sadece gittiniz ya ağaçları var, taşı var, toprağı var, denizi güzel derseniz bu okunmaz. Aynı zamanda insanlar hakkında, kültürleri hakkında, yemekleri hakkında, oradaki alışkanlıklar hakkında da bilgi aktarmanız gerekir ki zaten bu nedenledir ki biz gezi yazılarını aynı zamanda tarih, coğrafya, sosyoloji ve çeşitli bilimler için bir belge olarak görüyoruz. Düşünsenize 1500'lü senelerde dolaşmış, şehirleri gezmiş birisinin yazdıkları bizi 500 sene öncesine götürür. Son derece önemli eserlerdir gezi yazısı. Çünkü kaynaklık eder tarihe, sosyolojiye, coğrafyaya. Bu bakımdan önemli bir türdür gezi yazısı. Gezen, gezdiği yerleri anlatan kişiye biz seyyah deriz. Bu kişilerin yazmış olduğu metinlere ise seyahatname adı verilmektedir. Gezi yazısı için arkadaşlar iyi bir gözlem becerisi gerekir ve gezi yazısında tabii ki yazar gerçekleri anlatmalı. Anlatırken de ilgi çekici noktalara değinmeli. Yani gezip görülen yerlerin ilginç noktaları ilgi çekici bir şekilde okuyucuyla paylaşılmalı. Böyle olursa gezi yazısı okunur.
Böyle olmazsa zaten sıradan bir anlatımda gezi yazısı okunmayacaktır. Dünya edebiyatında az önce de ifade etmiştim. Gezi yazıları çok ama çok eski tarihlere kadar gider arkadaşlar. Çok eski dönemlerde gezi yazısı örneklerine rastlayabiliriz ki ilk başta akla gelen isim Marco Polo olur arkadaşlar. 13. yüzyılda yaşamış bir İtalyan gezgindir. Özellikle Çin, Hindistan bölgesine seyahatler yapar ve orada gördüklerini, deneyimlerini bir kitabında toplar. O seyahatnamesi dünya edebiyatında önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Yine aynı şekilde 14. yüzyılda yaşayan İbn Battuta da gezip gördüğü yerleri Seyahatname adlı bir eserinde toplamıştır. Marco Polo ve İbn Battuta gezi yazısı denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken ilk isimler dünya edebiyatında, dünya çapında da tanınan, bilinen eserler arkadaşlar. Bizim edebiyatımızda da Seydi Ali Reis'in yazmış olduğu Miratül Memalik adlı bir eser vardır. Miratül Memalik bizim edebiyatımızdaki ilk gezi yazısı eseridir. Seydi Ali Reis de arkadaşlar bir Osmanlı donanma komutanıdır. Bir görev için, Portekizlerle mücadele için Hindistan bölgesine gönderilir ama kaybeder ve karaya çıkar ve karayoluyla birkaç senede İstanbul'a ulaşır. Ve işte bu sırada gezip gördüğü, dolaştığı yerleri ki oralarda ağırlanmıştır. Çünkü kendisi Osmanlı donanma komutanıdır. O gezip gördüğü şeyleri bu eserinde toplamıştır. Miratül Memalik de memleketler aynası anlamına gelir. Bu eser edebiyatımızdaki ilk gezi yazısı eseridir. Unutmuyoruz arkadaşlar. Yine bir başka ünlü kaptanımız Piri Reis'in yazmış olduğu Kitab-ı Bahriye, yani Deniz Kitabı adlı eseri de gezi yazısı özelliği taşımaktadır. Ama arkadaşlar edebiyatımızdaki en meşhur gezi yazısı eseri Seyahatname'dir. Evliya Çelebi tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Evliya Çelebi ömrünün 50 yılını gezmeye ayırmıştır. İşte 3 kıta boyunca gördüğü her şeyi bu eserinde toplayıp 10 ciltlik dev bir eser bırakmıştır. Bu eser sayesinde biz 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin sosyal, kültürel, ekonomik, dini birçok özelliğini görebilmekteyiz. Bakın gezi yazısı ne kadar önemli. Bir kaynak, bir belge arkadaşlar bu eser. Son derece önemlidir. Sadece bizim edebiyatımız için değil, aynı zamanda dünya çapında da tanınan saygın bir eserdir Seyahatname. Evliya Çelebi'nin gezgin olma hikayesi de oldukça ilginçtir arkadaşlar. Bunu eserinde şöyle anlatır Evliya Çelebi. Bir gün rüyasında Hazreti Peygamberimizi görür ve ona şefaat ya Resulallah diyeceğine dili sürçer ve seyahat ya Resulallah der. İşte o rüyadan sonra, o günden sonra gezgin olur ve yollara düşer. Tam 50 sene boyunca gezer arkadaşlar. Böyle bir ilginç hikayesi de var. Evliya Çelebi'nin bu anekdotu eserinde de paylaşmış. Türk edebiyatında batılı anlamda ilk gezi yazısı örneklerini biz Tanzimat döneminde görüyoruz arkadaşlar. Çünkü Tanzimat döneminde biz yüzümüzü Avrupa'ya dönüyoruz. Ve Avrupa'ya bakıyoruz, orada gezi yazısı diye bir tür var.
Hemen bizim de sanatçılarımız, gençlerimiz, yazarlarımız gezi yazısı örnekleri veriyorlar arkadaşlar. Öncelikle çeviriler yapıyoruz. Avrupa'daki eserleri tanıyoruz iyice ve sonra yerli eserlerle Tanzimat döneminde batılı anlamda gezi yazısı örneklerini veriyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Tanzimat döneminde birçok aydın, birçok genç Avrupa'ya gitmiştir. İşte bu sırada gördüklerini, gezdiği yerleri eserlerinde toplamıştır. Tanzimat döneminde iki önemli eser var. Avrupa'da Bir Cevelan ve Seyahat Jurnali. Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan adlı eser yazıyor. Direktör Ali Bey de Seyahat Jurnali'ni yazıyor. Bu iki eser Tanzimat döneminin en ünlü iki gezi yazısı eseridir. Daha sonraki dönemde Cenab-ı Şahabettin, ki kendisi Servet-i Fünun sanatçısıdır, iki önemli gezi yazısı eseri daha veriyor. Avrupa Mektupları ve Haç Yolunda. Bu da yine edebiyatımızda bilinen meşhur gezi yazısı eserleridir. Avrupa Mektupları ve Haç Yolunda'yı da unutmuyoruz. Ve geliyoruz Cumhuriyet sonrasına arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde sadece gezi yazısında değil birçok türde önemli bir gelişim var. Roman, hikaye, tiyatro, makale, deneme, bunların en güzel örnekleri, en başarılı örnekleri Cumhuriyet sonrasında verilmiştir. Çünkü neden? Toplu bir gelişim söz konusudur her alanda. İşte gezi yazısı türünde de Cumhuriyet döneminde önemli bir gelişim gözlenir. Ahmet Haşim bu dönemde Frankfurt Seyahatnamesi ve Bize Göre adlı iki eser yazar ki Frankfurt Seyahatnamesi yine gezi yazısı eserlerimiz arasında önemli bir yere sahiptir. Bunu da unutmuyoruz. Yine Cumhuriyet dönemi sanatçısı olan Reşat Nuri Güntekin Anadolu Notları adlı bir eser yazar. İki ciltlik. Bu eseri de yine edebiyatımızın en meşhur, en başarılı gezi yazısı eserlerinin başında gelir. Ve burada da arkadaşlar ben Türk edebiyatındaki önemli, bilindik bazı gezi yazısı eserlerini sıraladım, listeledim. Yine bir kez daha altını çizip tekrar etmek istiyorum. Sınav öncesinde buradaki eserleri bilmekte büyük bir fayda var. Az önce bahsetmiştik zaten Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Attila İlhan'ın Abbas Yolcu, Afet İnan'ın Ankara-Samsun arasında, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Canım Anadolu ve Tezek, Haldun Taner'in Düşsem Yollara Yollara, İsmail Habib Sevük'ün Tuna'dan Batı'ya, Falih Rıfkı Atay Tuna Kıyıları, az önce de belirtmiştik Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Cenab-ı Şahabettin'in Avrupa Mektupları ve Haç Yolunda, Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseri ve Piri Reis'in Kitabı Bahriyesi bilindik önemli gezi yazısı eserlerimiz arasındadır arkadaşlar. Bu tabloyu da sınav öncesinde bilmek büyük bir avantaj demektir. Ve böylelikle bu videomuzun sonuna geldik. Aynı zamanda 10. sınıf edebiyat derslerinin son konusunda sizlerle paylaşmış olduk. Bir yıl boyunca 10. sınıf edebiyat derslerini sizlere basit bir şekilde anlatmaya, öğretmeye çalıştım. Umarım bu çabalarım olumlu bir karşılık bulmuştur. Umarım derslerinizde, sınavlarınızda ufak da olsa bir katkım vardır. Eğer siz de olumlu bir katkım olduğunu düşünüyorsanız Kanalımıza abone ol tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki aynı zamanda videolarımızı beğeniyorsunuz. Benim de burada sizlerden beklentim bu. Ve unutmayın, sizleri sosyal medya hesaplarımıza da bekliyoruz. Çünkü oradan son derece önemli eğitimle ilgili, derslerle ilgili paylaşımlar da yapıyoruz. Özellikle Discord'da bekleniyorsunuz gençler. Ve veda vaktimiz 11. sınıf videolarında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.